Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Salatu vesselamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmain. sekiz yüz üçüncü rivayetimiz Ebu Said el-Hudri'den geliyor rivayetimiz. Efendimiz şöyle buyurdu. İnne ehlel cenneti la, la yeterâevne ehlel gurafi min fevkihim kema terâevnel kevkebed durriyye gâbira fil ufuki minel meşriki evil mağribi litefâduli mâ beynehum قالوا يا رسول الله تلك منازل الأنبياء لا يبلغها غيرهم قال بلى والذي nefsi biyedihi ricalun amenu billahi ve saddakul murselin. Cennetlikler kendilerinden yüksekteki köşklerde oturanları aralarındaki üstünlük farkından dolayı sizin ufkun doğu veya batı tarafındaki batmakta olan parlak bir yıldızı gördüğünüz gibi görürler. Sahabe efendilerimiz, ey Allah'ın Resulü, bunlar başkalarının ulaşamayacağı peygamberlerin makamlarıdır değil mi? Dediler. Efendimiz Aleyhisselam, bilakis onlar nefsimi elinde tutana Allah'a yemin olsun ki Allah'a iman eden ve peygamberleri tasdik eden kimselerdir. Yani bunlar peygamber değil, peygambere iman edenler. Ebu Hureyre'nin rivayeti Allah Resulü şöyle buyurdu. Laqabu kavsin fil cenneti hayrun mimma tetlu aleyhi şemsu ev tegrubu. Cennette yay kadar bir yer, üzerine güneşin doğduğu veya battığı her şeyden daha hayırlıdır. Enes radıyallahu anh'un rivayeti Allah Resulü şöyle buyurdu. İnne fil cenneti suqan ye'tunaha kulle cumu'atin fetehubbu rihu şimali fetahsu fi vucuhihim ve thiyabihim feyezdaduna husnen ve cemalen feyerci'una ila ehlihim ve kad izdadu husnen ve cemalen feyekulu lehum ehluhum vallahi lekad lekad izdadtum husnen ve cemalen feyekuluna ve entum vallahi lekad izdadtum ba'dana husnen ve cemalen. Cennette cennet ehlinin her cuma gittiği, yani her hafta cuma günü tabi bir çarşı vardır. Orada yüzlerine ve elbiselerine cennet kokuları saçan bir kuzey rüzgarı eser. Böylelikle güzellikleri artar. Ardından güzellikleri artmış olarak ailelerinin yanına dönerler. Aileleri onlara vallahi sizin güzelliğiniz artmış derler. Onlar da vallahi siz gittiğiniz gittikten sonra sizin de güzelliğini, güzelliğiniz artmış karşılığını verirler. Yani cuma günü olunca onlar o çarşıya gidiyorlar. Allah Celle Celaluhu hem onları güzelleştiriyor hem de evde olan ailelerini güzelleştiriyor.
Sehl bin Sa'd bin Sehl bin Sa'd el-Sa'idi radıyallahu anh'un rivayeti şöyle dedi. Şehittu minen nebiyyi meclisen vasafa fihil cennete hatta intaha thumma kâle fi âhiri hadisi fiha mâ lâ aynun ra'at ve lâ uzunun semi'at ve lâ hatara ala kalbi beşerin thumma qara'a tetecafe cunubuhum anil madaci' ila kavlihi teala fela ta'lemu nefsun ma ukhfiye lehum min kurrati a'yun. Peygamber Efendimiz Aleyhisselam'ın başından sonuna kadar cenneti anlattığı bir meclisinde bulundum. Sözünün sonunda şöyle buyurdu. Orada hiçbir gözün görmediği, hiçbir kulağın işitmediği ve hiçbir beşerin hatırından bile geçirmediği şeyler, nimetler vardır. Sonra da şu ayet-i kerimeyi okudu. Korkuyla ve umutla Rablerine yalvararak üzere, yalvarmak üzere ibadet ettikleri için vücutları yataklarından, yataklardan uzak kalır ve kendilerine verdiğimiz rızıktan Allah yolunda harcarlar. Yaptıklarına karşılık olarak onlar için ne mutluluklar saklandığını hiç kimse bilemez. Ebu Said ve Ebu Hureyre'nin rivayeti, Allah Resulü şöyle buyurdu. İzâ dehale ehlul cennetil cennete yunâdi munâdin inne lekum en tahyev felâ temûtu ebeda ve inne lekum en tasihhu felâ tesqamu ebeda ve inne lekum en teşibbu felâ tehramu ebeda ve inne lekum en ten'amu felâ teb'esu ebeda. Cennet ehli cennete girdiği zaman bir tellal, bir münadi şöyle seslenir. Sizin için yaşamak vardır, asla ölmeyeceksiniz. Sizin için sıhhat vardır, asla hastalanmayacaksınız. Sizin için gençlik vardır, asla yaşlanmayacaksınız. Sizin için nimetler vardır, asla sıkıntı çekmeyeceksiniz diye seslenilir. Ebu Hureyre'nin rivayeti, Allah Resulü şöyle buyurdu. İnne edne mek'idi İnne edne mek'adi ahadikum minel cenneti en yekule lehu temenna feyetemenna ve yetemenna feyekulu leh hel temenneyte feyekulu na'am feyekulu leh fe inne leke ma temenneyte ve mislehu ma'ahu. Sizden cennetin en alt konumunda olan kişiye Allahu Teala dile der. O da ne istiyorsa diler. Ardından Allahu Teala istediğin her şeyi diledin mi diye sorar. O da evet diledim der. Bunun üzerine Allahu Teala sana dilediklerin ve onların bir o kadarı daha vardır buyurur. Yine Ebu Hureyre'nin rivayeti Allah Resulü şöyle buyurdu. Kâle inna Allah azze ve cel yekulu li ehli cenneti ya ehlel cennet feyekulûne lebbeyke rabbena ve sa'deyk vel hayru fi yedeyk feyekulu hel raditum feyekulûne ve mâ lena la narda ya rabbena ve kad a'taytena mâ lem tu'ti ahaden min halkik.
Allah Azze ve Celle cennet ehline, ey cennet ehli diye seslenir. Onlar da buyur ey Rabbimiz, emrine amadeyiz, hayır senin ellerindedir derler. Allah-u Teala size verdiklerime razı oldunuz mu diye sorar. Onlar nasıl razı olmayalım ey Rabbimiz, sen bize yarattıklarından hiçbirine vermediğin nimetler verdin derler. Allah-u Teala şöyle buyurur. Feyekul ela u'tikum afdala min zalike feyekuluna ve eyyu şeyin afdalu min zalik feyekulu uhille lekum ridvani fela askhatu aleykum ba'dehu ebeda. Allah-u Teala size bundan daha üstününü vereyim mi diye sorar. Onlar bu verdiği nimetlerden daha üstün ne olabilir diye sorarlar. Bunun üzerine Allah-u Teala üzerinize rızamı indiriyorum. Artık bundan sonra size asla kızmayacağım buyurur. Yani ben sizden razı olacağım ve size bundan sonra gazap etmeyeceğim. Mesela biz bazen dua ediyoruz. Allah senden razı olsun, Allah razı olsun diyoruz. Aslında bunu küçük bir şey zannediyoruz. Bu çok büyük bir dua. Bir adama sen Allah razı olsun de, o duan da kabul edilse başka bir şeye gerek yok. Çünkü Allah birinden razı oldu mu artık ona gazap etmez. Cerir bin Abdullah'ın rivayeti, Allah Resulü'nün yanındaydık. Şöyle dedi. Kunna inde Resulillah fenazara ilel kameri leyletel bedr ve kâle innekum seteravne rabbekum ayanen iyanen kema teravne hâzel kamera la tudamune fi ru'yetihi. Sizler şu ayı gördüğünüz gibi Rabbinizi de açıkça göreceksiniz ve onu görmede herhangi bir güçlük çekmeyeceksiniz. Bunu Efendimiz Aleyhisselam nasıl söylüyor? Dolunay gecesi Efendimiz Aleyhisselam ve sahabe efendilerimiz e, aya bakıyorlar, dolunay şeklinde olan aya bakıyorlar ve Efendimiz Aleyhisselam diyor ki şu dolunaya baktığınızda nasıl birbirinize sıkıntı vermiyorsunuz, nasıl bunu görüyorsunuz? İşte Allah'ı da böyle göreceksiniz. Süheyb radıyallahu anh'un rivayetiyle kitabımızı bitirmiş olacağız. Konuyla alakalı son hadisimiz şöyle dedi. Kâle izâ dehale ehlul cennetil cennete yekulullahu tebâreke ve teâlâ turidûne şey'en azîdukum feyekulûne elem tubeyyit vucuhana elem tudkhilnel cennete ve tuneccînâ minen nâr feyekşiful hicâb femâ u'tu şey'en ahabbe ileyhi minen nazari ila rabbihim. Cennetlikler cennete girdiği zaman Allah-u Teala eğer başka şeyler istiyorsanız size vereyim diyecek. Cennetlikler yüzlerimizi ağartmadın mı? Bizi cennetine koymadın mı? Bizi cehennemden kurtarmadın mı derler. Ardından Yüce Allah hicabı perdeyi açar. Onlara Rablerine bakmaktan daha güzel bir şey verilmemiştir. Cennette en büyük nimet Allah'ın görülmesi. Allah'ın görülmesinden daha büyük bir nimet yoktur. Onun için Allah Celle Celaluhu'yu gören kimseler cennetin bütün nimetlerini unuturlar. Ve Allah Celle Celaluhu o görmedeki e, hoşnutluklarından, rızalarından ya da o nimetten dolayı Cennetin bütün nimetlerini e, unuturlar ve Allah Celle Celaluhu'yu her zaman görmek isteyecekler. Bazıları Allah her gün görecek, bazıları zaman zaman görecek ve her cuma görenler olacak. Onun için e, Allah Celle Celaluhu yakın, bu dünyadaki yakınlıklarına göre cennette Allah Celle Celaluhu'yu görecekler. Allah-u Teala şöyle buyuruyor. İnnellezîne âmenû ve amilussâlihâti yehdîhim rabbuhum biîmânihim tecrî min tahtihimul enhâru fî cennâtin na'îm. İman edip güzel işler yapanlara gelince imanları sebebiyle Rableri onları nimet dolu cennetlerde alt tarafından ırmaklar akan saraylara erdirir. Onların oradaki duası da şu olur. Da'vahum fiha subhanekallahumma ve tehiyyetuhum fiha selam ve ahiru da'vahum enilhamdülillahi rabbil alemin. Orada Allah'ım seni noksan sıfatlardan tenzih ederiz sözleridir. Orada birbirleriyle karşılaştıkların, karşılaştıklarında söyledikleri ise selamdır. Yani Müslümanlar birbirlerine karşılaşınca selamun aleyküm ya da selamu aleyküm derler ve onların dualarının sonu da şu olur. Hamd alemlerin Rabbi olan Allah'a mahsustur. Elhamdülillahi Rabbil alemin derler. Kitabın müellifi Yahya en-Nevevi, Allah onu bağışlasın, şöyle dedi. Hidayetiyle bizi bu nimete kavuşturan Allah'a hamdolsun. Allah bizi doğru yola iletmeseydi kendiliğimizden doğru yolu bulacak değildik. Allah'ım İbrahim'e ve İbrahim'in ailesine salat rahmet ettiğin gibi Muhammed'e ve Muhammed ailesine de salat et. İbrahim'e ve İbrahim ailesine bereket ihsan ettiğin gibi Muhammed'e ve Muhammed ailesine de bereket ihsan et. Şüphesiz sen çok övülensin, çok yücesin. Bu kitabı Dimeşk'ta, yani Suriye'nin başkenti şimdi, Hicri on dört Ramazan altı yüz yetmiş senesi, miladi olarak on dört Nisan bin iki yüz yetmiş iki tarihinde pazartesi günü tamamladım diyor İmam Nevevi. Allah kendisinden razı olsun. Bizleri de salihlerin yolundan ayırmasın. Kitabın başı niyetti, ihlastı. Sonu da cennetle bitirdi. Hayatımız da öyle olsun inşallah. Başı ihlas, sonu da cennet olsun. Rabbim cennetli kullarından kılsın bizleri de. Amin. Sallallahu aleyhi ve sellem Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ve sellem. Subhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun. Selamun alel murselin. Velhamdülillahi rabbil alemin.